Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF Support Requested oynuyoruz ama Roblox'ta. Bu bizim ilk FNAF ve ilk Roblox oyunumuz arkadaşlar. Roblox'a korkunç bir giriş yaptık bence. Her neyse, e, biz şey yapalım. Direkt FNAF birden girelim arkadaşlar. Umarım çok fazla korkunç değildir. Sesi de hatta biraz kısalım. Şöyle on, on yapalım. Arkadaşlar girdim gitti. Arkadaşlar bu ne? Find this is press the buttons. Anam bastım gitti. Arkadaşlar ooo shit. Dur dur dur, kapıyı kapat önce. Kapıyı kapat. Şu kapıyı da kapatsana mısın?
Ama şey elektrik gidiyor, şarj gidiyor.
Ama dur önce bir ya mute kal ya çocuğum. Oo, çok zormuş. Bir dakika lan, Foxy birinci gece, gecede gelmiyordu herhalde. Tamam, böyle bir kalsın. Tamam arkadaşlar, şu kapıları açalım. Ee, elektrik he, burada. Hmm. Hemen kamera A'ya gidelim. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım şöyle. Arkadaşlar valla çok korkuyorum. Eğer hani birinci geceyi atlatırsam videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hem çok uzun oluyor, yüklenmesi çok uzun sürüyor. Hem de e, yok korkunç ya. Ben her zaman tırsmışımdır. Kapıları kapatıp bekliyordum. Sonra bir daha açtığımda ana ekrana dönüyordum. Belli ki ölüyordum. Ee, şöyle bakalım. Tamam. Foxy bak yerindesin değil mi lan? Heh. Tamam. Foxy'den çok tırsıyorum arkadaşlar. Hani öyle böyle değil. Koşuyor böyle, hemen kapıyı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz kamera bir C'deki şu animatronik. Hani aynen yerindesiniz. E M bir hadi saat bir yapabilir miyiz? Freddy'nin burnuna tıklanmıyor. Bismillah. İnşallah birinci gece hiç şey yapmadan geçeriz de videoyu bitiririm. Bakalım kayıt ne kadar olmuş. Neyse bakamıyorum şimdi. Allah'ım yarabbim çok korkuyorum. Tamam, bir şey yok. Anam. Foxy inşallah birinci gecede gelmiyor arkadaşlar. İkinci gecede geliyor ama bu oyuna göre değişir. He? Ha tamam. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Of.
Hadi gelmeyin inşallah. Hadi saat iki, A M iki. A M iki bak. Hadi böyle yapabiliriz bence. Yapamaz mıyız? Yaparız ya. Yapamaz mıyız yoksa? İlk gece geçemem de ne bileyim. Foxy bak, olduğun yerde duruyorsun değil mi koçum? Tamam. Tamam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hadi ya, A M üç olsun bir. Ölmeyelim şimdi ya. Bak bak power'a bak, direkt yüzde elliye yüzde altmış beşe inci şu an. Şöyle bakalım, gelmiyor. Çok iyi. A M üç oldu. Uf, geçeceğiz inşallah. Sürekli kameraya bakıp duruyorum. Belki birisi gelir. Ama yalnız bu normal FNAF'tan da şey zor ya. Şuna bak. Şöyle bakalım hemen. Çok iyi. Tamam. Hadi çocuğum, A M üç, A M üç çok iyi. Böyle devam. Böyle devam. Arkadaşlar. Hadi bak yüzde elli. Bir saat dört olsun. Hadi bakayım. Ee, tamam. O ses ne lan? Bir dakika. Bir tane müzik kutusu sesi geldi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben ikinci gece şu kapıyı, e, sol kapıyı full kapalı tutabilirim. Foxy oradan geliyor arkadaşlar. Yoksa hapı, kelleyi bize yutturabilir. Yani ayvayı yeriz. A M dört olmuş, çok şükür yarabbim. Vallahi bak gelirseniz kapıyı suratınıza çekerim ha. Birisi yok değil mi lan? Herhalde animatronik gelmeden geçeceğiz. Derken oyun bize duyuyormuş. Hemen yolluyormuş Foxy. Üf. Buga mı girdi lan acaba? Yoksa geliyorlar mı? Kamerada mı öyle gözüküyor? Kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Chica bakma bak bana bakma. Bakarsan bozuşuruz. Tamam. Saat beş oldu. Elektriğimiz de var. Şu an full kapıları kapatabilirim. Bekleyebilirim ama Golden Freddy gelebilir. Bismillah. Anam! Anam Bonnie. Bonnie nerede? Bonnie. Bonnie. Bonnie ne? Aa, Bonnie burada. Bonnie burada. Arkadaşlar Bonnie burada. Görüyor musunuz arkadaş? Oo, kapat.
Oo arkadaşlar gördünüz mü? Bonnie, Bonnie burada arkadaşlar. Of. Oğlum A M beş hadi. Arkadaşlar anam. Lan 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 karşıda lan. Oha. Hadi be çocuğum, A M beş altı altı olsun. Şuna bak. Allah'ım. Çocuğum bak git buradan. Lan oğlum hadi lan A M beş. Ana. O o. Heh, Bonnie burada. Lan. Aç kapıyı. Of, Bonnie burada arkadaşlar. Hah, A M altı oldu be. A M altı. Saat altı oldu. Şimdilik dinlenebilirsin diyor. Dinlenebilirsin dedi. Yeee, bitti. Allah'ım. Night iki açıl. Aynen abi. Foxy geliyor. Night iki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı hani o kadar da şuna bastığınız zaman bu arada arkadaşlar böyle bir şey açılıyor. Hı, bu ne? Herhalde Custom Night gibi bir şey arkadaşlar. Ne oldu ki? To be continued. Neyse arkadaşlar biz kapatalım şurayı. Ya kapatacağım kapatacağım. Heh, kapattım. Uh. Arkadaşlar zorlu gece diyemem çünkü sadece bir tane animatronik geldi, o da Bonnie. Arkadaşlar ben kaydı bitiriyorum. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. beş like gelirse Foxy ile geceye geçeceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi günler.